Evet değerli dostlar, sefa geldiniz, hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün de çaşur kavurması yapıyorum. Diyeceksiniz ki bu kadın bir bayağıdır hep çaşır çaşır. Çünkü çaşır mevsimindeyiz tam. Çaşır kavurmasını da çok seviyorum. Erzurum yöremize ait bir lezzet. Erzurum dışında başka hiçbir yerde yemedim. Ee, ne yapıyoruz? Şimdi çaşur kavurması yapacağız. Onun için bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağım var. Ben tereyağını çok kullanıyorum. Tavama koydum. Şimdi tavamı ocağa alıyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtam var. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Zaten çaşur salamura olduğu için tuzu var. Eğer çok tuzlu geldiği zaman ne yapıyoruz? Ee, tuzunu biraz suyla gideriyoruz. Şimdi ben giderdim. Bir yıkadım sadece o kadar. Ee, fazla tuzu yoktu çaşırın. Ee, şimdi ne yapıyorum? Çaşırımı arkadaşlar şöyle kıyıyorum ince ince. Böyle kıyacağım çaşırımı. Bu biraz daha böyle minik çaşırları koymuştum ben yemek için hemen. Şöyle kıyıyorum ama çok lezzetli oluyor. Bir yumurta koyacağım. Bir, bir kişilik yapıyorum. Ee, fazla yaparsanız fazla kırabilirsiniz yumurtanızı. Çaşırınızı artırabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Ben e, bir kişi kendime yapıyorum. Bakalım Kürşat yiyecek mi? Şöyle doğruyorum ve hemen kavurmaya başlayacağım. Çok basit, çok kolay, çok lezzetli bir yemek. Şimdi tava kısmına geçiyoruz. Ocağa geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, yağımı ocağa aldım. Dediğim gibi ben biraz tereyağını çok bol seviyorum. Ee, bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı koydum. Altında açayım. İsterseniz e, zeytinyağı da kullanabilirsiniz e, kavurmak için. Ben tereyağı kullandım. Şimdi tereyağım erisin. Sonra şeyimi koyacağım. E, çaşuru koyacağım ama e, sorabilirsiniz soğan koyalım mı diye. Soğan tercihe bağlı. Ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Şimdi koymak istemedim, koymayacağım. E, siz soğan da koyabilirsiniz. Önce soğanı soteleyip sonra çaşırı, sonra yumurtayı kırabilirsiniz. Sakın kesinlikle tuz atmıyoruz çaşıra. Zaten çaşır salamur olduğu için tuzlu arkadaşlar. O yüzden çaşıra tuz atmıyoruz. Şimdi yağım iyice bir şey olsun, tereyağım. Çaşırımı koyacağım. Kahvaltıya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Çaşırımı şöyle koyuyorum. Dediğim gibi bir porsiyon yapıyorum. Sadece kendim yiyeceğim. O yüzden az yaptım. Tabii siz kalabalık olduğunuz zaman miktarı artırabiliyorsunuz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir iki dakika böyle yağda soteliyorum. Zaten çaşırımız yumuşak, yumuşamış zaten. Haşladığımız için salamura yapmadan haşlıyoruz ya, biliyorsunuz, gösterdim hepsini size. Şimdi böyle bir iki dakika karıştırıyorum. Yağla böyle bir iyice özleşsin arkadaşlar. Yumurtamı kıracağım. Biz çok seviyoruz. Bir iki üç bidon yemişizdir daha mevsim başlayalı. Bayağı yiyoruz çaşırı. Her kahvaltıda, her yemeğin yanına koyuyorum. Ben çok seviyorum gerçekten. Biraz toplaması zor ama yemesi kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bir tane yumurtamız var. Ee, şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle hemen hiç şey yapmadan şöyle vuruyorum tezgahın kenarına. Bir daha vuruyorum arkadaşlar. Şöyle yumurtamı koyuyorum. Şöyle karıştıralım. Bir yumurta yeter. Şöyle karıştırıyorum. Bir dakikada böyle yumurtaları pişti mi benim çaşırım tamam, çaşır kavurmam. Evet arkadaşlar, çaşır kavurmam hazır. Artık yemeğe hazır. Şimdi servis tabağına alıyorum. Şimdi servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Artık tamam, yumurtam, çaşırım tamam. Artık servis tabağına geçelim. Evet arkadaşlar, çaşırım hazır. Artık servis tabağıma aldım. Ben yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, ne yapıyoruz? Halen kanalıma abone değilsek abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.